Herkese yepyeni bir mükemmel genetik özellikleri bölümünden merhabalar. Geçtiğimiz bölümde bildiğiniz gibi sonunda ikinci jenerasyonun başını alacak olan kişiyi bulduk. Victoria. Liderliği Victoria yapacak arkadaşlar. İkinci jenerasyon böylece böyle para ödememiz gerekiyor. Başlarımız vermiş.
Oh.
Böylece artık
Lopsa.
Angelina gider misin? Git artık buradan.
Nurka Rita.
Bu eve ait değilsin. Kabullenemedi. Anam. Neyse geçtiğimiz gece, daha doğrusu Victoria'nın doğduğu gün diyeyim. Victoria ve Angelina'nın doğduğu gün diyelim. Bayağı bir parti vermiştik evde doğal olarak. Durum bu. Uyansınlar, alalım. Gerçi Faye uyanıkmış. Neyse Faye geldi. Victoria'yı bir yere götürüyor. Neden? Yani anana mı çektin? Ne yaptın? Bilmiyorum ama acayip kötü bir insansın ya. Niye çocuğu buraya bıraktın götü donsun diye? Böyle bir ablalık yok ya. Victoria şuraya koy.
Tabu boo.
Şaka gibi ya. Kızım. Deli etme adamı.
Oh, Tabu. Phoebe Lalu.
Al Victoria'yı oraya koy. Anlıyorum tamam, kıskandım falan ama.
Oh, Kalanubu.
Dalga geçiyor benimle ya.
Huh? Ah.
Victoria'yı al. Tamam. Kucakla.
Oh.
Heh.
Shebadu, Sheba.
Sonra Victoria'yı buraya getir. Bu kadar zor olmamalı ya.
Oh, Kunalani.
Aa! Dalga geçiyor benimle resmen.
Ah. Sheba free.
Bir de çocuğu orada besliyor. Ay.
Ah.
Ay bu Faye beni deli edecek. Vallahi deli olacağım. Bari baban bir şeyler yapsın çocuğum ya. Ay Putin creep diyelim de çocuk. Gil de hastalandı. Jill, Gil, Fl, neyse zaten önemli değil artık. Victoria'ya odaklanacağız şu anda. Odaklanacağız.
Tutobli.
Şu kıza sonunda işte baba yüreği.
Oh.
Neyse sen ne yap biliyor musun?
Mm.
Victoria'yı buraya koy. Koy.
Ah, Tatanubu.
Victoria'nın da büyümesine 6 gün var. Victoria'ya iyi bakmamız gerekiyor bildiğiniz gibi. O yüzden her şeyi öğrenmeli. Gel.
Siba Hartuni Biba Haba.
Sen acıkmışsın çocuğum. Git bir şeyler ye.
No.
Ruby hala uyuyor. Faye ne yapıyor? Faye de uyumaya gitti. Herkesin uyku şeyi mahvolmuş durumda. Sen kalkabilirsin artık bence. Daha nereme uyuyacaksın? Ay Victoria'ya bak. Victoria'nın tipe gel. Bakayım.
Allah'ım sevimli. Şöyle alabilirsem. Heh. Yeni bölüm kapağımızda bulmuş <laughs> olduk. Tabii Victoria'nın aynı zamanda çişini de kontrol etmemiz lazım ki problem yaşamayalım. Ya sen ne yapıyorsun? Sen nasıl bir hizmetçisin diyecektim ki kadının günahını aldım, görüyor musunuz? Neyse sen yukarı git. Devam et yazmaya. Ruby'yi de özleyeceğim ha. Cidden. Ruby güzel kadındı. Yani Ruby'yi nasıl derler? Aynı evde tutarız herhalde ama hani belirli bir yerden sonra Ruby muhtemelen geçmiş olsun olacak herhalde. Yapacak bir şey yok. Jenerasyon böyle devam ediyor. Ne yapıyorsun kızım? Çocuğum devam et senin yürümeye. Oradan oraya yürüsen. Ha? Aferin. Aferin Victoria. Çok da zekidir. Çok da zekidir. Zekiymiş zaten, genius. Aferin. Aferin kızım. Aferin çocuğum. Yürü. Tek başına yürümeyi öğren. Bu ailede anca bu olur zaten. Anca bu olur. Bu manyak da gitmiş evden çalışıyor. Allah'ım sen bunlara bir zeka ver ya.
Jill? Huh?
Şimdi sen bir dur bakayım. Sen Victoria'yı al. Yani Victoria'yı almak zaten dünyanın en zor şeyi olduğu için. Neden bilmiyorum, aile reddediyor Victoria'yı kaldırma konusunda. Kaldır.
Oh, Buddha
Heh. Gitsin bir tuvaletini yapsın. Kimin telefonu çalıyor? Faye. Faye. Telefonu çalıyor. Şunu sat. Ne yapmış Faye bu arada? Faye'ye gel. Kendini açtı kız. Olur. Faye'in celebrity'si 3 yıldızmış bu arada. Olur olur. Ananı çiz. Nerede bakayım anan? Niye ağlıyorsun kızım? Bir şey olmadı. Hala Kevin'e mi ağlıyor nedir? Bak ne güzel çizersin. Bir yere gitmek istiyor galiba ama. Ha, bir venue sahibi olmak istiyormuş. Olur olur. Bu arada tabii bizim eşek gibi paramız oldu. Artık evi de bir bölümde düzeltmeyi düşünmüyor değilim. Ama şu anda bu ev bana çok rahat geliyor. O yüzden rahatımı da bozmak istemiyorum işin açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Bir bölümde yapacağım ama bir bölümde artık böyle bir evi daha da para. Mesela 100 bine vurduğumuz zaman evi düzeltmeyi düşünüyorum.
Ah, Borb.
Siz bu çocuğa niye işkence çektiriyorsunuz acaba? Neden acaba? Hayır koyma. Koyma. Daha uyumasın. Buraya koy. Walker'a koy. Niye? Niye çocuğu hep aynı noktaya götürüyorsunuz?
Oh, the nubu.
Neden? Bu çocuk size ne yaptı? Yazık değil mi?
Oh, what a nubu.
442'lik bir Çizim yapmış oldu. Aha. Şimdi bunu keep yapalım çünkü bunu evimizde saklamak istiyorum aslında.
Whipna Chaba Star!
Hani jenerasyonları saklamak amacıyla daha çok istiyorum. Şimdi şöyle yapalım. Paint Portrait of Gil. Gil'in portresini çizelim. Çünkü o da sonuçta ailemizi devam ettirecek olan kişilerden, daha doğrusu ailemizi devam ettirecek kişiyi bulan şahıslardan biriydi. Neyse. Çek.
Wagno! Mmm.
Aslında Ruby'ye de mi öyle yapsaydık ya? Neyse onu çizsen. Gel. Gil'in enerjisi bitmiş. Sen buraya gel. Uyu. Uyu çocuğum uyu. Gel. Niye benimle inatlaşıyor bu simler bugün? Neden? Neden? Artık uyuyacaksın be çocuğum. Yine yatak mı baglandı? Ne oldu? Ne oldu? Gel, ne oldu yavrum? Bana hep masrafsınız. Hep sırf masraf. Şu yataktan mıydı? Yok değildi. Neyse bu nasıl bir yatak? Güzeldir herhalde. Yok değilmiş pek. İyi, bundan yapalım. Al bak değişik oldu hem. Güle güle yat. Evet, yatakla ilgili bir problem olmuş. Save dosyası ile ilgili muhtemelen. Zaten bildiğiniz gibi Sims'lerin yani save dosyalarında problem. Her zaman karşılaşabileceğiniz bir durum. Bakalım Faye ne yaptın? Faye bundan nasıl portre çıkaracaksın acaba? Merak içindeyim. Üstüne de bir şey giy. Allah Allah. Ananın telefonu çalıyor yine Allah. Şu telefona bak.
Warg! Nef! Gola! What?
Ay kıçım strese girdi. Yani sanki yıl hayatını, ömrünü bu şekilde geçirmişsin gibi. Bir de strese giriyor. Ay çok çalıştım. Çok çalıştım, yoruldum. Yani öyle böyle değil. Bu arada Ruby sonunda artık bebek yapmayı bırakabilecek. Böyle de güzel bir yanı var bunun tabii. Neyse sen Victoria'yı artık al. Ve şuraya bir koy.
Morning.
Victoria yatır çocuğum.
Ooh, ah.
Yatır. Yatır çocukcağızı.
Malo.
Aferin.
Hmm.
Kocanın telefonu çalıyor bu arada.
Sen de bir duşa gir. Tam o sırada bir hediye geldi. Beril abla late night nasıl demişler. Ben late night'ı bilmiyorum, çok oynamadığımdan da olabilir ama yani eklenti paketlerini alma gibi bir problemim olmaz.
Do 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 do.
Aldım zaten. Eğer seçeneğim olsaydı başka bir eklenti paketiyle onu tercih etmezdim.
Da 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 da.
İşin açıkçası. Çok fazla bir şey getirdiğini düşünmüyorum.
Ba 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 ba.
Onun yerine Supernatural alınır.
Da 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 da.
Aynı şey yapılır bence. Ben gece hayatı olayını gerçekte de sevmediğim için Sims'te de sevmiyorum yani. Sen uyu. Evet, uyu. Gil de iyice uyuyor. Herhalde sabah 10'a kadar. Maşallah, maşallah. Sen uyumadan önce bir duşa gir. Allah aşkına. Bir de git bir şeyler ye. Ançüezli sushi. Onu da ye. Ondan sonra gidip uyuyabilirsin rahatlıkla Faye. Sonra da sabah olur. Biz de oradan devam ederiz. Bu arada geçen bölümlerde Gil'i neden Young Again yaptığımı bilmiyorum. Herhalde yanlışlıkla yapmıştım. Yanlışlıkla yapmadıysam da neden yaptığımı bilmiyorum. Gil'in küçülmesine gerek yoktu nasıl olsa. Bizim için önemli olan Ruby'ydi. Şimdi o da önemli değil. O yüzden artık siz büyüyebilirsiniz rahatlıkla. Hatta eğer istersek kendimizi yaşlandırabildiğimiz bir iksirimiz var biliyorsunuz. Onunla işi halledebiliriz. Evet. Victoria çıldırdı. Çıldırdı. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ailemin reisi? Ne oldu? Tabii karanlık biraz da. Kimin uyanmaya yakın? Anan. Anan uyanmaya yakın. O yüzden seni yere koysun. Senin çişin de gelmiş hafiften. Sonra da pardon Fey değil. Çişin de gelmiş hafiften, onu da halledebilir bence. Bu arada şunu kaldırabiliriz artık herhalde. Ya da bilmiyorum. Acaba diyorum Ruby'ye hep böyle 10-15 tane depolatsam da diğer ailenin üyeleri için mi kullansa? İyi fikir aslında. Young Again Potion'dan bahsediyorum bu arada. Bence yapılabilir. Bak yine çocuğu oraya koyuyor ya, deli olacağım.
Ho Zibby. Zibwa.
Ya niye çocuğu karın içine koyuyorsunuz lan?
Dirgaga.
Bunu engelleyen bir şey yok mu? Çocuğu şeye çıkarmayın. Yani donacak. Bak donuyor. Donmuyor tabii de.
Horny.
Kıyafetleri çok yeniymiş.
Ordofa.
<laughs> Çocuğu koy oraya. Hatta oraya koyma, dur. Dur, önce çişini yaptır, dur. Anneliği de ben öğreteceğim.
Yabi. Dubla Ganabi.
Koş. Çişini yaptır.
Huh? Flavondiva. Flu.
Bir güzel çişini yapsın.
Zemba.
Yapıyor mu? İyi. Ha gayret. Şimdi koy. Şimdi koyabilirsin. Baba baba. Nereye? Fransa'ya gitmeyeceğiz. Bak çocuğu dışarıda bekliyor. Neyse ki kış geçti de.
Nabi. Diflatska Nabi.
Aa. O problem, yemin ederim problem ya.
Nazamobab. <laughs>
Ay kimmiş? Kimmiş güzel kız? Kimmiş yürümeyi öğreniyormuş? Kimmiş? Kimmiş? Ruby sen de bir ev hanımı olduğunu hatırla da şu çamaşırları yap. Aha. Süper. Bu olaya da hastayım. Bir Ruby, Victoria kendi kendine öğrendi yani yürümeyi. Herkes üstüne alınıyor. Ay bilmem ne ona işte yürümeyi öğrettiği için çok mutlu. Hadi lan kız kendi kendine öğrendi. Herkes üstüne alınıyor. Ben öğrettim, ben öğrettim. Hayatım boyunca hatırlayacağım onu. Halbuki hepimiz biliyoruz onu sizin öğretmediğinizi. Hepiniz birer birer yalancısınız. Şimdi çocuğu bunun içine koy bari. Gil hala uyuyor ya. Heh, portremiz de tamam.
Nabi. Diflubia.
Daha sonra Feye, bu nasıl bir portre lan?
Nargabilamova.
Sat bunu, sat. Adamın her tarafı kıllı gibi. Allah'ım yarabbim. Bu bitmiş portre mi? Seni bir döverim. Gerçi Gil'i bulmamız lazım şimdi. Üf. Dur bakayım. Şöyle yapsak hemen Paint Still Life diyelim. Gil nerede? Heh. Bak buradan yakalarız mesela. Heh. Dur. Kafa da oynamadı. İyi. Ha, şimdi çiz. Böyle. Ah. Ah. Heh. Güzel oldu. Tamam. Şimdi çizebilirsin. Sizin de aranızdaki ilişkiyi ben artık yapamayacağım. O yüzden öpüşür müsünüz? Ne yaparsınız bilmiyorum. Yapın bir şeyler. Sen konuşmayı öğren. Senin buradaki olayın o canım. Bu arada Ruby'nin üstündeki şeye hastayım ya. Çok güzel. Tam da rengi. Ne var? Kadın.
Wibner.
Rebne. Sesi bile şey. Böyle ayartıcı. Ayartıcı. Yalama taba Allah'ım. Kızına neler öğretiyorsun ya Rabbi. Aa tabii biz bunları unuttuk. Biz F'ye bir de bunları yaptırıyorduk yahu. Bunlar ne zaman çözülecek?
Elinde ne var onun böyle fır fır fır? Prepare a nice group meal and bring it to Phoenix Gatlin. Olabilir, olabilir.
Wardy, taking him off to be ba.
Tabii, tabii ki. Bakalım şurada bir deneyebiliriz onu. Gerçi aslında şöyle yapabiliriz. Yer mi bilmiyorum ama mesela vegetarian dim sum yapsın Gil. Ondan sonra bakalım. Water plants. Plantlerin pek waterlanmak istemiyor ama sen bilirsin. Oo. 676 hiç fena değil, hiç fena değil. Sen de şurada ne oluyor lan? Heh. Çalışabilirsin. Sen o konuşmayı öğreneceksin yani. Yapacak hiçbir şey yok bu konu hakkında. Heh. Tamam, şimdi oldu işte. Ver bakalım onu da. Aferin, yanına bunu. İşte. Bir de bir sana zahmet olmazsa kendini değil de Victoria'nınkini de çekersen. Daha doğrusu çizersen. Hadi bakalım. Dur. İğrenç oldu. Victoria. Kızım gözlerini aç yavrum. Heh, bak. Ay! Çok da sevimli. Çok da sevimlidir. Tamam. Böylece bunu yeni yapacağımız eve böyle duvarlara aile boyu asabiliriz. Bence çok iyi fikir. Eğer siz de yapıyorsanız tavsiye ederim. Şunu da koyalım. Bak telefonda ben sormadan önce cevap versen çok mutlu bir insan olacağım. Gerçekten. Olur. Muhtemelen olmayacak ama olur de. Sen yine de. Tabii Gil artık şey tutmaya devam edebilir. Güzel, güzel. Kötü elmayla tutarsan ne olur bilmiyorum gerçi ama. Bir dene istiyorsan. Gerçi tutamayacaksın çünkü işe gitmen gerekiyor. Ruby'ye bakalım. Bu çiçekler de artık dormant olmaktan çıkarsa bu muhtemelen bir işler yapabiliriz orada ama. F çizimine devam ediyor. Victoria'ya bakıyoruz. Tabii şimdi Victoria büyüyene kadar herhangi bir olay olmayacak oyunda. Çünkü Victoria'nın büyümesi, birilerini bulması <laughs> gerekiyor yani.
Wasami ba.
Ah! Ödüm koptu be. Evin içinde yine bir şeyler yaktınız.
Bak bu evin içinde ne zaman bir şey yansa evde bir problemler oluyor. Lütfen rica ediyorum. Rica ediyorum herkes kendine gelsin. Herkes aynı anda çalışsın. Gel işe git yavrum. İşe git sen. Boş ver. Boş ver, evdeki yangın düzelir gel. Bak ne güzel araban var. Hadi git. Hadi git yavrum sen. Tamam bak düzeldi. Hadi git. İşe git. İyi, hiç olmazsa sigorta biraz para verdi de. Ay 475 milyon. Maşallah. Sen yazına devam et. Şu kitabı bitir artık. Neyse neredeyse konuşmayı öğrendi o zaten.
Oh.
Heh. Fey mal mal bakınıyor. <laughs> Neye baktığına baktım ama. Yani sadece mal mal bakınıyor. Niye çalışıyorsun o kadar zımbırık gibi? Adam resmen yani aşırı çalışmaktan zevk alıyor. Çok ilginç bir adam ya. Bu arada tabii onun kariyeriyle ilgili problemler vardı. Biraz coworker'larla problem yaşıyoruz. O yüzden meet coworkers ya da hang with coworkers diyebiliriz aslında. Ya da hang with coworkers diyelim çünkü tanıyordur muhtemelen. Tabii yeni gelen arkadaşları da vardır muhtemelen değil mi? Victoria'cığım öğren biraz. Bitiyor zaten. Ha gayret yavrum. Ha gayret canım. Neymiş kelimemiz? Neymiş? Söyle. Oo, 35 milyon daha fazla alıyoruz artık. Gil sayesinde. Şimdi Gil ne kadar alıyor ki zaten? 455. Yuh. Daha ne alacak saat başına? Bir de beni eklesinler maaşa, tam olsun yani. Yuh. Saat başı 455 milyon. Güzel. Evet, bir sonraki amacımız Victoria'yı susturmak. Çünkü kendisi tahmin edeceğiniz gibi çok konuşuyor. Evet. Sen hazır onu bitirmişken bir tuvalete gir. Ondan sonra ne yap biliyor musun? Al Victoria'yı. Al Victoria'yı. Bir tuvalete götür. Onu da bitirdik mi artık Victoria mutlu bir çocukluk geçirebilir. Etrafta gezinip oynar falan. Şunu kaldıralım. Bunu da kaldıralım, gerek yok.
Wabi Flern.
Şu oyuncağı koyabiliriz yalnız daha önceden. Diğer çocuklarımızdan edindiğimiz tecrübelere göre çocuklar bunu seviyor. Evin ortasına föşürt diye koyacaksın. Bu ne? Ha dedim Gil yeniden mi?
Agani Saga.
O nasıl? Sen nasıl bir ayakkabı giyiyorsun ya? Bu ne ya?
Erkeksin sen. Allah Allah. Allah Allah. Ha gayret Victoria, yapabilirsin. Yapabilirsin yavrum. Yapabilirsin. Bırak onu gitsin. Bırak. Bak plok plok. Tekrar bir deneyelim. Bakalım yiyecek mi Victoria? <laughs> Feyin surat. Nere? Ya neden evin bir burasına bir de burasına gidip geliyoruz sürekli bunu yapmak için? Çok sinir oluyorum ya. Tabii canım, bırak çocuğu ya. Bırak dışarıda. Bir işe yaramıyordu zaten. Yani yağmurun altında, şimşekli havada. Çocuk kendi geldi be. Ay dana vay. Neyse artık. Victoria'nın da uykusu falan yok. Saat 6:30 oldu. Ruby sen ne yapıyorsun kızım? Heh. Temiz çamaşırları al bakalım. Bir duş al. Ondan sonra da. Mis gibi. Çocuk sana kendi yürüyor artık o derece.
Oh, whip web.
Aa, fış fış fış. 1816. Vay anası. Kimseye ihtiyacımız yok. Bizim gerimiz var yani. Biz yakında dediğim gibi 100.000'e vuracağız. 100.000'e vurduğumuz zaman süper bir ev yapabilme şansına sahip olacağız. O yüzden 100.000'e vurmak önemli. Ya da eğer isterseniz siz bana ev yapıp gönderebilirsiniz. Hangisini isterseniz. 100.000'i geçmesin ama. Geçerse de onu beklemek zorunda kalırız çünkü. Woo! Hadi bakalım. Öğrendin bence sen. Öğrendin, öğrendin. Ah! Ucunda. Heh! Aferin. Aferin. Aferin Victoria. Allah'ım. Çok zeki bir kız. Çok zeki bir kız. Yani kızımız diye söylemiyorum. Acayip zeki. Öyle böyle değil. Hadi Faye. Şimdi düşündüm. Bence Faye kendi portresini de çizmeli. Çünkü Faye bize bu seride en yardımcı olan şahıslardan birisi. Kabul ediyoruz bunu. Gil eve geldi, hala çalışıyor Allah'ım. Bu adamı ne yapacağız biz, ben bilmiyorum. Ne istiyorsun sen? Alerji mi oldun? Gidip yaptıralım alerji şeyi. 200. Allah'ım bu nasıl bir aşı? Özel bir şey, mikro şey falan mı koyuyorsunuz içine? Nedir? Sen bu kitabı bitirene kadar oyun oynamak yasak sana Ruby. Üzgünüm. Evet, minik bebeğimizin şeyini de çizimini de buraya koyalım. Şöyle yukarı alamıyor muyum ben onu ya? Neyse. Şimdilik buraya koyuyorum tabii ben bunu. Daha sonra daha güzel bir yere koyacağım.
Şimdi bunu boyayabilirsin. Ters dönmeseydim iyiydi. Dur. Hı. Kendini bunun önünde yapma tabii. Dediğim gibi Faye en çok annesine benzeyen kız oldu. Yani Victoria'yı tabii şimdi tam olarak bilemiyorum ama sonuçta kendisi çıplak ve bezle oturduğu için şu anda. Bakalım bir sonraki ailenin gidişatına göre ben erkek olmasını bekliyorum aslında. Erkek olsa çok iyi olacak da. Yine kız oldu maalesef. Yapacak bir şey yok. Sen alerji aşısı olmaya gittin değil mi? Ruby kitabını yazmaya devam ediyor. Hastane de hemen arkamızdaymış. Ha, birine hastane <laughs> kariyeri diyecektim. Tıba soksaydık. İyiydi. İyiydi. Hala dormant mı bunlar? Sinir oldum. Sinir. Bir yemek yesen. Ondan sonra git zıbar. Bu kim?
Oh.
Aa, Angelina gelmiş lan. Kapıyı aç kapıyı. Yazık kıza. O da nerede şeyin ikizi ne de olsa. Victoria'nın ikizi. Canım hoş geldin. Ne oldu? Gittin. O zaman niye geldin? Yani. Allah Allah. Sen de bir sushi niye? Evet, Faye. Yine harika bir iş çıkararak kendi fotoğrafın tipini de çizmiş oldu bu arada. Şöylemesini alıyoruz Faye'i. Ben Faye'i zannetmiyorum ki bırakayım ya da yaşlandırayım. Yani Faye muhtemelen seri boyunca yanımızda olacak bir şey. Yukarı aşağı yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Herhalde illa ortaya asacak onu. Sen bilirsin, sen bilirsin kızım. Sen bilirsin. Ne kadar, kaç şey veriyor bu Lifetime Happiness? 1000. Yuh, 15 tane şey yapacağım. 1000 tane verecek sadece. Yakı ye.
Oh. Oh.
Yine ne yapıyorsunuz bu kıza? Evin içinden gönderilmiyor mu?
Oh, Barno.
Olmuyor mu orada? Neyse. Sen de git yat. Faye de bunu yesin geri kalanını. Ay öyle yapma tabii. Bunu ye.
Whipna Chaba Duck!
Ondan sonra da gidin zıbarın. Böylece günümüzü burada bitirelim.
Evet, herhalde Victoria uyuyacak. Uyuyacaksın değil mi? Günün birinde. Evet, herkesi yatırdığımıza göre bu bölümü de burada sonlandıralım. Bir sonraki mükemmel genetik özellikleri bölümüne kadar herkese iyi oyunlar. Ne oluyorsun lan? Ne?